Sevgilim, seni düşündüm yine. Aklımda, fikrimde yalnız sen. Sevgilim, gel bir sor ne hallerdeyim. Sen başka, ben başka ellerde.
Evlenmeden önce çıkar mıydık hatırlamıyorum ama evlendikten sonra böyle baş başa sık sık yemeğe çıkıyorduk değil mi sevgilim?
Aslında biz pek dışarı çıkmazdık İclal.
Öyle evde yiyorduk yani ailece.
Evet.
Aynı sıkıcı çiftmişiz sevgilim biz ya. Sen niye içmiyorsun?
Araba kullanacağım İclal.
Dönmek zorunda mıyız ki?
Anlamadım.
Yani bu gece böyle içkiyi biraz fazla kaçırsak. Şehirde güzel bir otelde kalsak, eve dönmesek. Ne bileyim bu gece böyle tam bir kaçamak gecesi olsa. Güzel olmaz mı?
Benim çok işim var. Eve dönüp onlarla ilgilenmem lazım. Bayağı iş birikti.
Senin de hep işin var. Tamam senin çalışman lazım. Ama bana da sen lazımsın.
Biraz hızlı gitmiyor musun? Sen pek alışık değilsin.
Belki de bu gece alışık olmadığım bir gece olsun istiyorumdur. Yani şu yüzündeki ifadeyi görmeni çok isterdim. Alışık olmadığım bir gece derken böyle baş başa olduğumuz bir gece olsun diyorum. Ben o evdeki kalabalıktan bazen çok sıkılıyorum Yiğit. Yani biliyorum daha çok erken. Zaten anneme de kıyamıyorum. Ama acaba bir süre sonra ayrı bir eve mi çıksak biz?
Bunları konuşmak için çok erken.
Ben o kalabalık evin içinde çok yalnızım. Hele sen olmadığın zaman yapayalnızım Yiğit. Zaten şimdi Sinan da gitti.
Ya oğlum var. Annen var.
Sinan'ın gidişi bana çok koydu. Hele o son sözleri,
Son sözleri?
kimseye güvenme. Anneme bile. Kardeşim bana ne demek istiyor Yiğit?
Seni kaçırayım dedim. Şöyle baş başa bir yemeğe çıkalım dedim. Sinan'ı defalarca aradım ben ama telefonu kapalı. Bence bilerek açmıyor telefonu. Çoktan varmış olmalı. Yani ya yazdıklarının hesabını sormamdan korkuyor ya da yazdıklarını bana anlatmak istemiyor. Kimseye güvenme. Kardeşim bana kimseye güvenme, annene bile güvenme diyor Yiğit. Ne yapmam lazım benim şimdi? Ne anlam çıkarmam lazım yani bundan?
Bunun cevabını sana ancak Sinan verebilir. Çok fazla içtin, yeter artık.
Lütfen aşkım.
Yeter, tamam, istemiyorum.
Bu gece ne olur bana karışma sevgilim. Siz tazeleyin lütfen.
İclal, sen bu kadar içmezsin.
Uykudan önceki ben içmezdi. Belki şimdiki ben içiyordur.
Bari yemeğinin yanında içseydin, hiçbir şey yemedin.
Baksana ben uykudayken bir sürü şey değişmiş. Belki ben de değişmişimdir. Biliyor musun aşkım? Ben kimseye güvenmesem bile bir tek sana güveniyorum. Ben sana bütün kalbimle güveniyorum Yiğit Kozan. Senin için atan şu kalbimle sana ömrümün sonuna kadar güveniyorum.
Çiftlikte kal, yemekleri müştemilatta ye. Hı. Ne anladım ben bu işten? Yok yok. Benim bu işi halletmem lazım. Benim de o sofrada olmam lazım. Ha? Sonunda. Uyumak bilmedi galiba küçük bey.
Yiğit Beyler de bugün yemeğe çıktı. Ay sen görmedin tabii. İclal Hanım bugün şirkete baskın yaptı. Allah herkes ondan bahsediyordu ne havalı kadın diye. Allah için böyle kendine has acayip bir güzelliği var kadının. Ha tabii o kadar paraya güzel olmak kolay. Ama bence çok yakışıyor ikisi. İyileşti de artık. Böyle gece gezmeleri de başladı. Oh, bahar da geldi. Artık eve girmezler onlar. Ay sen ne yapıyorsun öyle cam güzeli gibi? Gel otur şuraya da iki kaynatalım.
Yorgunum Elmas. Yatıyorum ben.
Ay sana da konuşalım dedim. Yatacak mısın hemen?
Biliyorum çok zor bir şey olduğunu yani. Gelsem faydasız ama içeri böyle gidemeyiz. Dik durmamız lazım.
Bas lan. Bas arkadaşlık teklifi gönder. Ya bas gitsin işte, ölüm mü var ucunda? Ölmezsin, sürünürsün. E bugün kakara kikiri de yaptık. Arkadaş sayılırız ya. Babayı arkadaş sayılırsın. İki güldüğünüzde hizaya sokmadı sanki seni. Arkadaşmış. Uçma lan uçma. Ne olacak ya? En fazla kabul etmez. Ha, bir titretsem. Önce bir titreşim mi göndersem acaba?
Tövbe estağfurullah. Oğlum ne biçim laflar öyle onlar titretmek filan.
Anne ödümü kopardım be.
Onu bırak da cevap ver. Ne demek o bakayım öyle?
Ya internet şeysi o, sen anlamazsın.
Sen internette öyle ayıp şeylere falan mı giriyorsun?
Tövbe tövbe.
Hafize ne oluyor ya?
Ver bakayım şunu. Ablan kurcalama demiyor mu bunu?
Ya yedik sanki, yedik.
Az ye de kendini al o şeyden sen de. Ablanın eşyasını kullanma bir daha.